Eşyanın varlığı, varlığın gerekliliği açısından siz kendinizi hayatın içine koyabilme iradesine sahip miydiniz? Hayır. Ama bir şekilde bu hikayenin bir yerlerinde sizin anneniz ve babanız evlendiği takdirde sizin gelmeniz de planın içindeydi. Yani bu plan kurulurken ihtimallerin hepsi vardı. Mesela sizden başlayalım. Önümdesiniz. Eş misiniz? Peki. Annenizi alalım. Annenizin ismi neydi? Nebahat. Nebahat. Bak Nebahatlar var. Görüyorsun, tek başına değilsin. Nebahat. Babanızın adı?
Habib.
Habib. O güzel isimler. Habibler güzeldi. Hiç kötü Habib görmedim. İyi insandı büyük ihtimalle.
Habib Nuri.
Habib Nuri. Nuri'lerde fırıldak olur da Habib'lerde olmaz.
Dengeli hocam.
He?
Dengelidir.
Dengeli mi?
Habib Nuri dengeli şimdi.
De, ha iyi, tamam. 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 Şimdi diyelim ki Habib'in veya Nebahat'ın herhalde baba, yani baban seçmiştir. Habib'in evlenebileceği kaç ihtimal vardı? Kız o dönemde tabii sen bilmezsin ama ihtimal ki üç dört tane vardı. Yani etrafında Habib'in kendisiyle evlenebileceği en azından diyelim üç dört tane kız vardı. Neden anneni seçti? Allah yaptı. Tam öyle değil işte. İşte yani kader dediğin zaman suçu Allah'a atarsın. Bakın ben size o yüzden bunları anlatıyorum. Yoksa Habib kaderde, annemle babam kaderde, evde der geçeriz, bitti mesele. Her meselede kaderdi dersiniz, kaderdi dersiniz. O zaman insanın iradesinin, insanın katkısının, insanın seçiminin hiç manası kalmaz. Yani o zaman Habib'in Nebahat Hanım'a aşık olması, sevmesi, istemesinin bir manası kalmaz. Etrafında bir yığın başka Nebahatlar vardı. Niye onları görmedi de senin annen tercih etti? Neden? Bu insanın kendi tercihidir. Peygamberimiz diyor ki yani insanın evleneceği dört beş usul yani gerekçe vardır. Bir, zengindir evlenirsin. Ben fakirim, bu hanım zengin, ben de evleneyim, şey olayım, bir gün gözü göreyim veyahut da ben fakirim, bu adam zengindir, eli yüzde düzgündür, ben de evleneyim, ben bir gün yüzü görürüm. Bu tercihi yapma hakkınız vardır, meşrudur yani. Bir insan zengindir diye birisiyle evlendim diye evlenebilir. Asildir efendim. Ben çok aşağı sınıflardan geliyorum. Kimse beni tanımıyor, etmiyor, bilmiyor. Ben asilzade, bilinen, ünlü birisinin çocuğuyla evleneceğim. Bu da normaldir. Yani insanların yapabileceği bir şeydir. Veyahut da ay, çok dindardır, çok güzeldir, zalim olmaz, bana merhamet eder diye evlenebilirsiniz. Ahlaklıdır diye evlenebilirsiniz. Peygamberimiz beş tane şık sayıyor. Beş altı tane seçenek veriyor. Demek ki, demek ki seçebilme hakkı var insanın.
Şimdi seçebilme hakkı varsa bu tam bir kader midir? Bu kader bir dayatma kader midir? Hayır. İşte o yüzden diyorum ki niyetler netleştikten sonra mesela diyelim ki Habib Efendi, Habib Nuri Efendi Nebahat'la değil de Saliha Hanım'la evlenseydi. Sen olur muydun? Hayır, olmazdın. Çünkü Nebahat'ın kızı Habib'den doğma, Nebahat'ın kızı ismimiz neydi? Zeliha. Değil mi? Zeliha annene mi benzersin, babana mı benzersin? Babana. Ama annenin de şey vardır yani. Annenin de etkilemeleri vardır. Dolayısıyla bakın şimdi Allah ile Nebahat ile Habib'in kızını inşa ederken ne yapar?
Her ikisinden de bir şeyler.
Alır. Bak babana benzersin, annene benzersin diyebilirdin ki ben ikisinin ortalamasıyım. Değil mi? Olabilirdi. Ne yaptı? O malzemeyi aldı. Çünkü belli oldu artık Habib Nebahat'la evlenecek. Habib Nuri ve onların muhassalasından yedi göbeğe kadar kim ne yapmış, ne etmiş, neler etmiş, bu sevimli mi olsun bu çocuk, sevimsiz mi olsun, öfkeli mi olsun, efendim işte verimli mi olsun, cömert mi olsun, cimri mi olsun, bütün bunlar hazırladığı malzeme. Ya bu malzeme de çok biberli, yani bundan çok sert bir adam çıkacak. Tamam, onun sınavı da sert. Senin kendi tabiatında yer alacak malzemeleri seçmek hakkın var mıydı? Hiç kimsenin yoktu. Biz doğduğumuzda nefsimizin ahlakı önümüze kondu. Ne denildi? Zeliha Hanım cömerttir. Veya dedi ki cimridir, öfkelidir, şudur, budur. Yani doğduğunuz an sizin yapınız kesinleşti. İşte sizin sınavınız. Yeryüzündeki sınavınız. Yeryüzündeki imtihanınız. Hani imtihan, herkes imtihan için geldi diyor ya. Herkes imtihan için geldi diyoruz ya. Aslında imtihan için gelmedi. Her insan hazır bulduğu şeyi Kur'an ile tadil etmek veya Allah'ın istediği hale getirmek için burada sınavda. Hazır buldum. Nebahat'la Habib evlenmeselerdi. Mesela diyelim ki yine belki Züleyha Zeliha olurdu ama bu sefer senin kimyan, yaratılışın farklı olurdu. Dolayısıyla her bir insanın gerçekten de kendisini hazır bulması kendi eseri değildir. Bu hazır bulduğu şeyi aklıyla, iradesiyle, inancıyla, imanıyla Allah'ın istediği hale getirmek yeryüzündeki sınavımız bu. Sınav işte gelmişti, Allah önümüze bin yıl bela atar da musibeti, Allah'ın hiç garezi yoktur. Allah'ın size hiçbir garezi yoktur. Sizi hırpalamak, size zulmetmek, işte işkence etmek, öyle sadist bir şey yok. Yok böyle bir şey. Allah ancak sizin yaratılışınızı, hazır bulduğunuz yaratılışınızı Kur'an ile tadil etme çabanız var. Şimdi mesela şöyle bir misal vereyim.
Belki görürsünüz. Görebildiğiniz kadarıyla görürsünüz. Şimdi şöyle bir şablon var elimizde. Şöyle bir şablon var. Herkes gördü mü? Bak bu ne bu? Altıgen. Tamam. Bu bir şablon var elimizde. Bir de şöyle bir mahluk var. Ne oldu? Ha, bunu bu kalıba oturtacağız. Nasıl oturur? Bayağı zorlanır değil mi? Bayağı zorlanır. He?
Yumuşarak.
Yontularak. Bravo. Yontulduğun zaman sen ne olursun? Ağır bir sınava girmiş olursun. Efendim ben niye yontulacak şekilde yarattım? Gideceksin onun annene babana, nenene dedene soracaksın. Niye sana yapma dediği şeyleri yaptın ey kulum? Ey baba, ey dede. Hatta şey vardır, çok enteresandır. Peygamberimiz anladı. Peygamberlerin kendi aralarında şeyleri vardır. Peygamberlerin kendi aralarında, yani mesela Peygamberimiz anlatır. Hazreti Musa bir gün şöyle yaptı. Kardeşim Musa böyle yaptı. Veya mesela işte kardeşim Salih bir gün böyle yaptı. Yani peygamberlerin kendi aralarındaki kıssalarıdır. Diyor ki kardeşim Musa Adem babamızla karşılaştı. Adem babaya dedi ki ya Allah'ını seversen dede o elmayı niye yedin? O kadına niye uydun? Bu genel söylemdir ya. Hava yedirdi. Hava yedirdi elmayı bize. Havalar da mamafi iyi elmadır. Yeniyor işte, ne yapacaksın? İlle de düşüyor Adem oğlanı. Şimdi niye o kadına uydun da o elmayı yedin? Öyle dedi diyor. Bunun üzerine diyor Adem dede dedi ki, Adem babamız da dedi ki e, ey filan sen filan mısın? Kendisine Tevrat verilen filan mısın? Evet dedi. Tevrat ne zaman yazıldı? Senden kırk bin yıl önce. Senden kırk bin yıl önce. Diyor ki benden kırk bin yıl önce yazılmış kitapta Adem ayvayı yedi diyor. Şimdi Adem ne yapsın diyor. Şimdi bu böyle bir yazgıdır. Yani hem Cenab-ı Hak mesul değildir, hem de her şeyi yapan odur. Bunu anlayabilmek lazım. Evet, bizi anne babalarımızın, dedelerimizin, nenelerimizin malzemesinden inşa etti. Ahları var, vahları var, küfürleri var, kefaretleri var, günahları var, zulümleri var, var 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 yaptılar. Gençliğinden, buluğ çağından ölünceye kadar. Gönül kırdı, şunu yaptı, bunu yaptı. Biz hepsini unutuyoruz. Ayet-i Kerime diyor ki, siz yaparsınız unutursunuz. Ama Allah unutmaz. Bir yerde diyor ki, sen unuttun, ben de seni unuttum. Yani şimdi Allah bu yapılanları unutmuyor. Kanında biriktiriyor. Genetiğinde biriktiriyor. Ve sonra bir gün ödeşirsin diye bekliyor, ödeşmiyorsun da. Sonra o pat diye senin önüne bir program olarak geliyor. Ve çok ilginçtir. Programın ağırı da hep iyilere gelir. Çünkü umuyor ki Allah diyor ki bu kulum bunu siler, sildirir. Soydan sildirir, sültten sildirir. Mesela diyelim ki bir adam birisi bir kızı büyüyle kaptı götürdü.
Başardı. Aldı. Ama kendi iradesi yok kadıncağızın. Ta yıllar sonra bir gözüne geliyor, bir kendine geliyor ki hay Allah kahretsin ben ne zaman aldım? Ben buna şahit oldum çünkü. Bizim köyde böyle bir hadise oldu. Ben sana hakkımı helal etmiyorum. Doğuracaklarım da senden alacağım nefes de haram olsun. Ben sana hayır demiştim dedi. Ama büyü yaptırmış, kızı almış götürmüş. Şimdi bu, bu kadın o ailenin, o adamın doğurduğu çocukların anası. Duası kabul görür mü görmez mi? Görür. Çünkü sürekli beddua etti. Ve şimdi bu çocuklar ne yapsın? Ne yapsın bu çocuklar?
İrade.
E vallahi işte işleri zor, kolay değil yani. Şimdi ben size bu mertebeleri anlatacağım. Hazarat-ı hams. Yani ben size vukuatını anlattım ki sonra anlatacağım vakaları rahat anlayabilirsiniz diye. Cenab-ı Hakk'ın ilminde bu kainata dair bütün her şey var ve yok. Muhtemel olanlar, imkan dairesinde olanlar. Hepsi birer olasılık, olasılık yasasına göre birer olasılık olarak bu kainatın, bu evrenin işlerliği içerisinde mevcuttur. Fakat hangisinin tahakkuk edeceği, hangisinin vuku hale geleceği yine eşyanın tabiatıyla ilgilidir. Bakın, öyle Allah böyle keyfe maş hep öyle derler ya, düzen kurmuş, her şey keyfine göre yarattı. Amenna. Mahlukatı öyle yarattı. Dağ dağ olsun dedi, eşek eşek olsun dedi, yılan yılan olsun dedi. Bunu ceberut ilmiyle yaptı. Fakat insana rahim sıfatıyla beslediği için onunla ilgili her kararı onun nefsine bıraktı bir parça. Dayatmıyor Allah size. Şimdi mesela bir insan, insanın iradesine Allah müdahale etmez. Ne kadar dua ederseniz edin, Ya Rabbi bu kız beni sevsin. Sevmez. Kendisi sevmedikçe. Allah onun kalbini sevdirmez. O kendisi istemedikçe. Yoksa yani ben birisini seviyorum sapıkça ama kızcağızın haberi yok. İlla bana gelsin. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla külli irade ve cüz irade dediğimiz insanın nefsinde beliren iradeye Cenab-ı Hak müdahale etmiyor. Etmiyor. Çünkü seni kendine benzer şekilde yarattı. Şu insanın ne olduğunu şu insan bir bilse var ya, kendi resmine tapar. Bu kadar muazzam, bu kadar azametli bir varlık insan. O kadar özgün ve özgür bırakılmış bir varlık. Neyse diyelim ki işte karar kılındı ki Zeliha kardeşim doğacak. Cenab-ı Hak artık şey ortaya çıktı. O kendi ilmindeki ihtimale nazar eder. Bulunduğu yer neresidir? Ceberut alemi. Eskiler öyle demişler. Ceberut, cebir. Yani iyinin kötünün, varın yoğun, aydınlığın karanlığın aynı mekanı paylaştığı yer.
Bu kainatta mümkün müdür bu? Hayır. Karanlık varsa aydınlık yoktur. Aydınlık varsa karanlık yoktur. İkisi bir arada barınamazlar. Ama Allah'ın ilminde bütün eşya, bütün bilgiler soyut veya mücerret, ne diyor? Somut veya soyut, mücerret veya müşahhas, her ne var ise hepsi Cenab-ı Hakk'ın ilmindedir. Ve o ilminde kaostur. Eskiler demiştir amadır. Yani yaratılmadan önce bu kainat bir kaostur, bir ama idi. Allah irade etti, çık dedi ve çıkıverdi. Şimdi biz tekil bir insan üzerinden alacaksak tam otursun. Dedi ki, sen bir Zeliha, bir mahsur yok değil mi? Senin üstüne gidiyoruz kardeş. Evet, Zeliha. Çık oradan Zeliha dedi. Çıkacak yani, artık vakti geldi. Yani çünkü Nebahat Hanım'la Habib Efendi bir araya geldiler ve iradelerini ve beyan ettiler, evlendiler ve emri hak vakı oldu. Şimdi ondan bir döl gelecek. Çık oradan Zeliha dedi. Çünkü oldu. Yani Habib'in Nebahat'la evlendiği vakı oldu. Hatice ile evlenseydi çık oradan Züleyha derdi belki de. Veya başka bir şey olurdu. Çık oradan dedi. Çıkacağı yer Allah'ın ilmidir. Allah'ın ilminde bir şöyle düşünün, bilgisayarda bir bellekte hepsi saklı o bilgiler. Çık oradan dedi. Şimdi çık oradan dediği zaman oradan o iradeyle çıkar, lahut alemine indirilir. Lahut. Lahut ne demek? Allah'a mahsus ama. Ne yapacak orada? İşte o hesaplar gelecek devreye. Yedi göbeğe kadar kaç tane anne baba var? iki yüz elli dört tane anne baba var. iki yüz elli dört sayının iki yüz elli dört sayının, sayı diyoruz, en büyük ortak bölenini alacak. Bunların hepsinden birer numune taşısın bu varlık. Bu insan biraz nenesi olsun, biraz dedesi olsun, biraz yedi göbek önceki dedesi olsun. Her birisinden bir öz bir nüve bulunsun. Neye göre seçecek bunu? Yine de rahmetini kullanır. Sürekli senin lehine kullanır. Der ki şu dede şu haltı yapmış ama bu dede, bu, bu nene de bu duayı etmiş. Şu baba şöyle bir halt etmiş ama şu anne de böyle bir dua etmiş. Bunların muhassalasını ancak Allah'ın yapabilecek, yapabileceği bir algoritma, bir hesap ile oradan bir mahiyet çıkarır. Kulun lehine olarak. Bütün silerek sürekli. Yani o onun hayatını zorlaştıracak, ona ağır bir yük yükleyecek olan şeyleri temizleyerek bir insan var eder. Bir Zeliha var eder. Bu Zeliha Olabilecek ihtimallerin içinden hak edilmiş en güzel haldir. Olabilecek ihtimallerin içinden, yani o iki yüz elli dört anne babadan bir muhassala varılma edilmek istendiğinde yine de yapılabilecek en iyi form, olabilecek en güzel hal üzere onu var eder. Ve lahut aleminde bu sayılar sistemini oturttuktan sonra, sayılar sistemi yani hangisinden ne kadar mikrogram, ne kadar ne alınacak, bundan bir varlık oluşturuldu, mahiyet belirlendi. Lahut aleminde bir mahiyet belirledi. Mahiyet deyince aklınıza bir şey beliriyor mu? Çünkü çoğu bu zamanı insanları tam bu mahiyetin ne olduğunu bilmiyorlar. Yani bir heh, içerik.
İçerik.
Ama bu bir varlık içeriği. Yani ha, prototip olabilecek ama yani işte içerikler. Bunu döktüğün zaman, print ettiğin zaman bir vasıf çıkacak ortaya. Bu mahiyet işte ben ona. Lahut aleminde bir mahiyet belirlendi. Bir mühendis düşünün şimdi. Bir şekil, bir ayakkabı yapacak. Zihninde tasarlıyor. Ama bilgisayarda yapacak. Neyi alır? İskarpin mi alır? Yazlık bot mu alır? Kışlık bot mu alır? Bot mu yapacak? İskarpin mi yapacak? Kundura mı yapacak? Nasıl bir ayakkabı yapacak? Bu mühendisin kafasında önce belirir, değil mi? Fakat öbür taraftan da bunu yapıp yapamayacak malzeme var mı yok mu? Onu da düşünür. Yani neticede ben bu ayakkabıyı ürettiğimde elimde bunu yapacağım malzeme var mı yok mu? Değil mi? İşte sanal alemde kendi kafasında insan mühendis düşünür. Ayakkabı çizer, ebadı olacaktır. Lale tayin bir ayakkabı çizebilir misin? Hayır. Şimdi lale tayin yapmıyor değil mi? Bir ölçü, bir mahiyet içinde bu varlığı lahut aleminde belirliyor. Sonra bu lahut alemindeki varlığı nasut alemine indiriyor. Nasut ne? Kanunlar alemi. Nas hüküm diyoruz ya. Ut, ut, ut eski dilde çokça demektir. Nedir? Harut, Marut. Değil mi? Harut ve Marut birer melek ismidir. Eski çok kadim dillerde et, ut, el çokça kullanılırdı. Allah'a aidiyeti bildirmek için. Mesela Gebra, Gebrail diyoruz, Cebrail diyoruz. Allah, İbraniler el derler. Biz il deriz. Yani işte Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail, il, il, il Allah'a ait demektir. El, yani el beyt dediğin zaman ev anlaşıldığı zaman el. Ut da öyledir. Mesela çok eski kadim şeylerdeki kelimelerin büyük bir kısmı ut iledir. Ceberut, cebir, Allah'ın gücü. Allah'ın gücü. İnsan hafsalasının almayacak şekline ceberut denir. Ceberut alemi, lahut alemi, ilahi alem. İlah, ut, ilahlık alemi. Allah dilediği gibi, Allah'ın dilediği gibi tasarruf ettiği bir alan, lahut alemi.
Lahut alemi. Sonra ölçüler ve miktarlar alemine indirir bu. Bu insan kaç metre olsun? Yine de bir kanunlar bütünü var. Yani insanı var ettiği insan formu nedir? Şudur. Yani insanın bir tanesi üç metre, bir tanesi on metre, bir tanesi yarım metre bir ölçü ortaya çıkar mı? Halbuki bugün insanlar için merdiven çıkış basamağın bir zihinsel mimari ölçüsü vardır, değil mi? Yani sen adımını atarken bu kaç santimdir nedir diye düşünmezsin. Bir merdiveni çıkarken insan zihninin kesin tasarlayıp ölçümlediği ve sabitlediği şeye göre ayağını kaldırır. Hiç oraya bakmazsın bile. Ayağın kendiliğinden zihnin ölçü yapar. İşte bu nereden kaynaklanıyor? Bu nasut aleminde konulan genel ölçülerle. İnsan basamağı, bir çıkacağı basamak bu kadar. Bu doğal olarak çıkar. Ama işte şöyle olursa böyle olur, böyle olursa böyle olur dediğimiz haller var. Demek ki genel bir ölçü vardır.